Sokaklarda Volkan Konak şarkıları yankılandı. Kırklareli'nde belediyenin anons sisteminden, K K T C'nin İskele kentindeki konserde sahnede fenalaşan ve kaldırıldığı hastanede yaşamını yitiren Volkan Konak'ın sevilen şarkıları çalındı.
Ha, tamam.
Çekilmez bir adam oldum yine. Çekilmez, uykusuz, aksi, sade.
E, Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Bizim e, versiyonumuz, ben altmış iki yaşındayım. Ki Volkan Bey'in şarkıları falan tabii geçmişe dayalı. Ben e, mesela ilk sahneye çıktığı zamanları bilirim. Çünkü ben devlet büyükleri korumadan emekliyim. O sahne sanatçıların falan çoğu zaman görevlerine gitmiştir. Tabii sevilen sanatçı e, Türkiye'ye e, değer katmıştır. E, yakınlarına da başsağlığı diyoruz bu arada.